Merhabalar, uzman doktor Betül Canöz ben. Ege İnci Tıp Merkezi'nde çalışmaktayım. Kardiyoloji polikliniğinde gördüğümüz hastaların birçoğu hipertansiyon veya tansiyon yakınması ile gelen hastalar olduğu için bugün biraz tansiyondan bahsetmek istedim. Tansiyon ilaçlarını düzenli kullanmak hastaların yapması gereken en önemli şeylerden birisi ama yaşam tarzı değişiklikleri bizim için ilaçtan daha önemli olan şeyler. Bunlardan en önemlisi bir kere uykunun düzgün uyunması. Düzenli uyku uyumayan hastalarda mutlaka tansiyonla ilgili sıkıntıların çıktığını, tansiyonu düzene sokmakta zorlandığımızı biliyoruz. Günde en az 6,5 saatlik bir uyku mutlaka hem tansiyon tabii hem de kalp krizi riskinin azaltılması için istediğimiz şeylerden birisi. Bunun dışında rutin egzersiz istiyoruz hastalardan. Egzersizden kastımız tabii yürüyüş, öyle hani ağırlık kaldırma veya ağır spor salonu hareketlerinden bahsetmiyoruz. Haftada 150 dakika ideal egzersiz süresi. Bu yaklaşık işte haftada 3 gün 50 dakika ya da 1 saate karşılık gelen bir süre ama tabii ne kadar fazla olursa egzersiz o kadar iyi olur ama haftada bir gün mutlaka pas geçilmeli, mutlaka dinlenilmeli. Onun dışında beslenme bizim için önemli. Şimdi normalde insan böbreği sodyum ve potasyum açısından eski diyetlere ayarlı. Yani şu an batı diyeti çok ön planda, paketli gıdaları çok fazla tüketiyoruz. Bunlarda sodyum oranı çok yüksek ve dolayısıyla insan vücudu, insan böbreği buna uyum sağlayamıyor. Dolayısıyla çok erken yaşta yüksek tansiyonlar, tansiyonu düzenleyemediğimiz birçok hasta oluyor. Bizim istediğimiz diyette potasyum miktarını mümkün olduğu kadar yükseltilmesi. Potasyum miktarını nasıl yükseltiriz? Mümkün olduğu kadar paketli gıdalardan, rafine gıdalardan kaçınmak lazım. Onun dışında potasyum içeriği yüksek gıdaları tüketmek lazım. Neler bunlar? Bir kere yeşil yapraklı sebzeler, işte maydanoz, dereotu, koyu yeşil renkli marullar, ıspanak. Bunları mümkün olduğu kadar bol ve hani çiğ olarak tabii tüketmek lazım. Bunun dışında işte kuru meyveler, özellikle kuru incir, onun dışında avokado, armut, bunlar bizim için çok ciddi potasyum kaynakları. Bunları mutlaka günlük diyetimize bir şekilde dahil etmekte fayda var. Onun dışında tabii ki mutlaka tuz alımını da kısıtlamamız gerekiyor. Teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum.